Hadi başlasın bu seans. Neler olmuş ya bu oyuna giriyor görüşme. Mouse çok kötü. Yeni mouse aldık, alışmamız uzun sürebilir. Oğlum grafiklerin en minimumda oynuyoruz. En. O W bana değmedi. Just saying yani. Mana bitmiş senin dayı. Hop, güzel bir combo. Buradaki güzel combo oyunu kazandırır. At bakalım o W'nu. Hadi baba hadi hadi. Hop tak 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 tak. Çalışıyor. Oğlum ne oluyor lan? Ay! <laughs> Baba beyzi koyar. 18 aydır oyun oynamıyorum ya babali. Tak şöyle çalıştık lavun. Ufaktan ufaktan. Ne oluyor lan orada? Şuraya bir seri push deyip hemen geliyoruz canım. Geldim oğlum, oynat orayı. Kardeşim geçmiş. Mi şimdi sen? Ay! Ay! Oğlum dalsana. Tamam yeter yeter yeter. Ekstraya gerek yok. Şimdi Nocturne bize her anda anlayabilir. Tetikte olmamız lazım. Tak tak tak. Ne oldu? Script açık mı kaldı alttan? Ne oluyor ya dayı? Nocturne gelirse bütün planlarımız hazır 2v1 için. Ay! Ananı. Gel oğlum. Hadi beyler hadi hadi tempo. Dön 160 tırtını cepleyelim. 175 zam gelmiş lan filan. Tak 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 bitti. Baba kaçar. Kardeşim böyle talon mu oynadın lan? Ne ezik adamsın ya.
Everyone wants to chat when you're busy saving the world.
Ay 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 ay. We go we go. Kardeşim jungle var mı bizde? Aha. Tövbe bismil. Tövbe bismil. Lan biz öleceğiz. Dayı ayıp oluyor dayı. Ne bu? AD mi? Support mu? Neci? Şunu aldık, şunu koyduk çantaya. 3 reklam izledim. Bir parlament parası çıktı abi. O zaman yakayım senin şerefine. Bu sigara senden. Bu sigarayı sana yazar. Aha. Her an ölmüş olabiliriz. Ne oluyor? Nerede dönüyor dayı? Biz de gidelim. Tırtık mı aldık yoksa? Atla oğlum. Oo dayı farm almayacak mısın sen ya? Arada Instagram reklamı o ne la? Seri push. Ne yapıyor lan Jax orada? Nasıl? Bot gelmedi bizim daha. Kulenin full tırtını biz... Bu kulenin tırtıkları azalıp tırtık başına zam mı geldi? Ne oldu buraya? Var mı detaylı bilgiye sahip olan kardeşimiz burada? Kule gitti dayı senin.
Ay, kulaktan yakalayamadık. Burası Avrupa'nın tehlikeli bir o kadar da gergin elosunun ta kendisi. Oğlum atlasana artık. Ay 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 ay. Oğlum adam geliyor hala. Lan! Hop, bir de teleportu koyduk mu? Hiçbir şey kaçırmadık. Çocuklar burası Assassin. Aman dikkat! Yapacak bir şey yok oraya. Güzel bir push. Şöyle bir roamımızı atalım bakalım. Dayı oynat bakalım oraya. Amcaoğlu, anamın ananın kodumun evladı. Dalsana artık. Lan dalsana! Kulağın arkası evladı. Ay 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 ay. Ay hop! Tersten çıkıyorum. Oğlum ne oluyor? Koyarım seni şimdi. Nerede dayı? Yok mu başka? Başka yok mu dayı? Bu koşu hoş gelme. Hello dear Kenan. We invite you to our team My Lions demiş. Bir tane şunu şuraya bırakalım. Şunu cebimize koyalım. Şöyle bir tane pink ward alalım. Bir tane şundan aldık mı? Shop hızını kes. Bak hop hop itemlar geldi üstüme. Ne yapıyor bu? Aha. Seni kim kurtardı? Ay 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 ay. Delikanlı adam abone olamaz, reklam izler, reklam. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Başımız belaya girmesin hacı abi. Base atalım. Şöyle bir transit hizmeti. Aman diyeyim. O da neyin nesi ola ki ne? Kaç CS? 154 gayet kallı abi. Geldik oğlum, dayan. Aha. Aha lavuk öldü, tersten yedi. Oynat buraya. Aman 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 aman. Adam içeri gitti. Göremiyorum. Nerede lan adam? Kovalamacaya devam. Oğlum aman diyeyim. Hareketi kes.
Consider yourself lucky for the days you have.
Tut kulağından. Helal oğlum sana. Kapat orayı, ulti var. Aman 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 aman, kulaktan tutma. Lan oldu lan.
I had a room for every mile I run.
Oğlum canını alırım senin bak. Oo, ne oldu lan öyle? Ne oldu lan öyle dayı? Yatın oğlum aşağıya orada aynen. Yatışa devam. Şuradan bir kule aldık mı? Okey bence. Salaklar ölmesi iyiydi. Kim öldü? Talonu kesti yüzüme olan. Güzel. Tamam oradan da alalım kuleyi. Al orayı da. Oy, double tower. Ver baba burayı. Biraz da jungle dönelim. Var mı red? Güzel. Hadi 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 hadi. Tempo hadi. Hop baba şuradan buraya doğru şunu şuraya. Şunu şuraya güzel bir combo. Rakip takım gözükmüyor. Dara düş. Ana. Oğlum.
Selam canım.
Ya ultimi ben nerede kullandım abi? O silence. Ben Zaya'nın item'ını bastı. O ulti aynen güzel görünsün diye atmazsak iyiydi. Ver FF oğlum. Ver FF'i. Bu oyun win olmazsa ben de bu oyundan hiç anlamıyorum demektir. Ne oluyor lan? Aman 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 olaylara müdahil olalım. Oğlum ne oluyor? Ay ay ay. Kim son saniyede? Niye öyle lose orası? 4 tane gelmiş bizim takıma. Yapabileceğimiz fazla bir şey yok. O yüzden bu oyun kendimizi daha fazla yormayıp diğer oyuna enerjimizi saklıyoruz. Bir ekstra bir hareket deneyeceğim. Aklımda bir plan var. Tutarsa eğer maçın kaderini bir ihtimal değiştirebiliriz. %3,5 ihtimalle. Bakalım limitleri zorlayalım. Gel oğlum vereyim senin. Gel. Tamam. Plan tıkır tıkır işliyor. Tıkır tıkır. Mesela bir kişiye abone olmayacaksın. Twitch'e vereceksin aylık 50 lira. Hiçbir kanaldan reklam izlemeyeceğim mesela. Mesela yani. Aman aman aman. Ya çocuğu şu item'ını niye basıyorsun sürekli? Böyle olursa ama dediğim gibi olmaz Twitch'e. Çünkü burada abone olduğun kanala gidiyor ya. Yüzde bilmem ne kaçı. Baktı Twitch 10 liradan para kazanamıyoruz. Daya oğlum reklamları. Baba daya reklamları baba. 10 liradan dönecek gibi değil tekne. Daya baba. <laughs> Bir şeyler yap. Şimdi B planına geçtik. Baktık split push olmuyor. Fight'larda boy göstereceğiz. Ulan Nocturne'a EQ atsam ölür müydü o ya acaba?
All this would be so much easier if I didn't give a damn.
Ay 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 ay.
Morello mu sektirsek ya çantaya bir tane? Depoyu fullüyor sürekli bu arkadan. 13-08 Xayah vs. Gerçi bir tek Xayah da yok ya adamlarda. Dayı adama da atsana geçmiş evladı. Oğlum ne silence attı ya. Ay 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 ay. Güzel güzel, at bunu YouTube'a. 3 haftadır neredeydim? Açıklaması diğer videoda. <laughs>